Hadi kızım hadi. Tamam anne, geldim. Merhaba. Hoş geldiniz efendim. Hoş bulduk, hoş bulduk. Biz yemek için gelmiştik. Evet, para vermiyorsunuz çünkü orada vermiştiniz. Hı hı. Biz ne alacağız bakalım. Evet, seçtik. Ben bir sandviç alacağım. Ben de küçük boy mısır almak istiyorum. İki içecek, bir sandviç, bir de küçük boy mısır. Peki hemen. İçeceklerin pipetlerinin rengi hangi renk olsun? Fark etmiyor, siz koyun. Ben pembe isterim. Boş verin, eline denk geleni koyarız. Peki hanımefendi. İşte hepsi hazır. Peki alalım gidelim biz. Aa, kırmızı denk gelmiş. Neyse, kırmızı da iyidir de. Kızım ne yaptın? Yok anne yok, bir şey olmamış. Tamam hadi hepsini alıp gidelim. Sinema ortasına gelmişlerdir bile. Hadi kızım alıp gidelim. Ay merhaba. Merhaba beyefendi. Ben bir hamburger bir de kola istiyordum da. Peki. Evet beyefendi, bir kola bir de hamburger. Çok teşekkür ederim. Gideyim o zaman. Ay döküldü eyvah. Neyse toplarım ben. Hadi gel kanka. Merhaba. Hoş geldiniz kızlar. Ne isterdiniz? İçecek iki tane. Pipetler. En güzellerinden verin. Peki. Başka? Yiyecek olarak. Bir de iki kişilik patates. Peki kızlar. Patates hazır. Ben içecekleri de koyup getiriyorum. Peki. İşte hazır kızlar. Peki alalım biz onları. Şimdi gidebiliriz. Of. Canım çok sıkıldı. Senin müşterilerin yanında olman gerekmiyor mu? Of, benim canım çok sıkıldı. Hepsi de gitti zaten. Sende artan yemekler var mı? Var var, ben de çok acıktım. Yiyelim hadi, ne duruyoruz? Kamera da yok sonuçta. Haklısın. Sadece bunları bulabildim. Neyse bunlarla yetineceğiz artık, ne yapalım? Haklısın, hadi yemeğe başlayalım. Cemil!